Merhaba arkadaşlar, benim adım AliBerk. Bugün sizlere bütün oyunların hilesini göstereceğim. Batman oyunundaki hileyi de başlayacağız ama Batman'deki oyun hilesi açılamıyormuş. Nedenmiş? Çünkü oyun kapalı olduğu için. Oyunu devam ettirirsek oyunda Batman'in annesi ve babasını görüyoruz. Hileyle alt kısma çıktığımızda alt kısımda mavi bir tane ışık var. Benim adım zaten AliBerk, beni biliyorsunuzdur. YouTube kanalı sayfamda 3 tane videom var. İzlediyseniz like atmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi bu Batman, bu Batman'in çöplük kıyafeti, yani çöplükte ve suda giydiği kıyafet. Su zırhını takınca suda yüzüyormuş gibi oluyor. Bunu geçelim. Şimdi gelelim zırhlı Batman'e. Bu Batman kurşun işlemiyor. Bat tekniği de var. Ve 3 tane provasıyla zıplayıp takla atıyor. Sonra bunu da geç. Superman. Superman özellikleri uçabiliyor ve dünyada ki uçağa çıkabiliyor. O yüzden Superman en güçlü karakter Batman'den. Batman de yetebiliyor. Bunu da geç. Memur polis, yani Gordon. Polis olduğu için Batman onunla bir tane bölümde dalga geçmişti ve ondan kaçmaya çalışmıştı. Batman'de Joker olduğu bilinmekte. Bununla geç. Şimdi gelelim en güçlü Bat motorlu Batman'e. Bu motorlu Batman zaten çıkıyor. Siz yapışkan olduğunu sanmayın.
Çıkması azıcık zor ama yine de çok kolay çıkıyor. Gördüğünüz gibi bu da değişik bir Batman. Çizgi romanlardaki Batman'den birisi. Batmotor da çok eski zamanlardaki motor gibi görünüyor. Bu motor Batman'e ait aslında. Geç. Bunu da geç. Şimdi geriye kaldı 4 karakter. Şimdi Joker, zaten Joker'i tanıyorsunuzdur. Palyaço gibi kıyafeti var. Şöyle pembe ve beyaz renkte. Bu kötülük yapıyor. Batman'in düşmanı ve Superman'in. Bunu da geç. Şimdi gelelim yine Batman. Bu Batman Superman'le diğer zırhını giyip Superman'le kavga ediyordu yani. İkisini de birincisini geçtik ve bu Batman en güçlü Batman'lerden biri ve en güçlü özelliği ise zıplayıp kalkmak. Takla da atabiliyor şöyle. Şimdi geçelim. Şu Batman'in buz kıyafeti. Buz kıyafetinle dağlara tırmanıyor. Bir de şurası parlıyor şöyle yapınca ışıktan. İçinde galiba parlayan bir altın ya da altın bir şey var. Videomu izlediğiniz için like atıp abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Bay bay.